Selamlar YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 2022 yılında Call of Duty World War II oynayacağız. Oyun 2017 yılında çıkmıştı. Bakalım hala sunucuları yaşıyor mu? Bu arada aşırı hızlı maç buldu, onu söyleyeyim size. Direkt maç aramaya başladım. Hemen maç buldu. Bu arada Team Deathmatch oynayacağız. İkinci Dünya Savaşı'yla böyle eski oyunlarıyla başlayayım dedim. Hani eskiden kastım İkinci Dünya Savaşı konseptiyle. Şimdi buradan ne seçelim? Şunu seçeceğim abi.
Team deathmatch. Time to show what you're made of, soldier.
Team Deathmatch.
Move out and take position. Enemy inbound.
Call of Duty için multiplayer'ine baktım arkadaşlar, hiç oyuncusu yok. Maalesef hiç server olmadığı için. Hoppa, indirdim. Hiç sunucusu olmadığı için maalesef onu çekemedim arkadaşlar. Hani ondan single'ını çektik. Şimdi şeyi değiştirebiliyor muyum ben ya? Aynen, değiştirebiliyormuşum. Resistance oynayacağım bundan sonra. Şöyle hemen aksiyona giriş yapalım. Team Deathmatch. Rakip düşmanmış lan o. Şöyle bakalım. Aha. Gel. Adam göremiyorum ya. Abi alışacağız arkadaşlar. Bunda daha da profesyonel insanlar var. Şeye göre. Eski oyunlarına göre. Bundaki professional sayısı daha fazla. Adamlar 600-700 level. Aha, gördüm. Öldü ama o. Görmüyorum ki nereden öldüğümü. Yavaş yavaş başlayacağız. Sıkıntı yok. Bir tane adam öldürmüş o zaman. Şöyle eğilerek abi. Hop. Lan bu ne? Çavuş var burada. Hoppa. İkinci killimizi de aldık arkadaşlar. Bu silah çok yavaş bu arada. Adama bakar mısın? Nereden geliyor ya? Gel bakayım. Gel sen buradan oynarsın aslanım benim. Sen... Aa bak orada. Açıma gel. Açıma gel, indireceğim seni. Aslanım. Aa, bizim adammış, korktum anasını satayım ya. Nice hocam. Şuna geçtim. Nasıl bir silah? Pompalıymış lan bu. Şarjörlü. Nice. Buraya pustum.
Hoppa bele şekil. Hop ikinci. Gördüm de kaçamadık. Şimdi loadout'uma bakalım başka nelerimiz varmış. Pardon, aynı şeyi seçtik lan. Şeyi deneyeceğim bir. Montaigne deneyeceğim. Yani güzel bu arada. Şey de çok fazla profesyonel insan olduğu için. Kaç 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 şuradan kaç. Afalladık. Gel buraya göster aslanım. Oy ikili. İkili. Lan mermim bitti. Mermim bitmese alırdım. Çok güzel double kill yaptık arkadaşlar orada. Çok güzel double kill'imizi aldık. Şimdi aha. Şuraya otursam şuradan shift'e basınca yine klasik şeyimiz tamam. Şuradan aha gördüm orada. Şundan iyi iki tane adam öldürsem, hatta bir tane adam öldürsem bile yeter bana. Gördüm de geç gördük. Bir el daha bununla oynayayım, sonra neye geçelim abi? Şu silah hoşuma gitti benim ya. Onunla oynayacağım biraz da. Ya pusucu dolu bir map. Pusucu dolu oyun. Luger'li. Lan what the fuck? Neden ateş ettim gitmiyor? Neden ateş ettim gitmiyor? Olamaz. Sıkıntı yok. Mermi mi geçiyor oğlum bu trene? Bak şimdi buradan double adam çıkacak arkadaşlar. Yine double bir şekilde.
Care package on the way.
Gel.
Protect the drop zone.
Hop. Bizim adammış o. Affetmem abi. Lan bizim adam ne oldu lan? Nereden? Sniper indirmiş.
We have eyes in the sky.
Sniper. Sıkıntı yok. I got him. Biraz da şuradan gidelim.
Paratroopers inbound.
Lan losing diyor. 61-65 kaybediyoruz arkadaşlar.
Strafing run.
Abi adama bakar mısın? Ben 20 tane mermi atıyorum öldürmek için. Adam 2 mermiyle beni öldürüyor. Lan oğlum. Yerler değişmiş lan.
We're breaking their backs.
Lan çıkmaz. Şöyle abi. Pusarak oynayacağım bu oyunu o zaman. Oğlum 2 dakika kaldı, kaybediyoruz lan.
Bak bak buraya da pusmuşlar. Son bir dakikamız. Lan aa kazandık mı?
Great work. They are in full retreat.
Bizim takımımız neydi ki ya? Bronze Star. Güm. Yanandan hem de. Helal lan sana. Şimdi biz mi kazandık onu bilmiyorum ama. Ha evet biz kazanmışız. 7 kill abi bence çok çok iyi <laughs> yani bir ere göre. Adam 6 level bu arada benim şeyden. Zombi modunu oynamıştım biraz ondan. Adamlara bakar mısın abi 743 level ya. Fena abi. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa bir video oldu. Girdik böyle hemen girdik çıktık gibi oldu. Ama like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Eğer beğenirseniz zaten çekerim. Sıkıntı yok. Buralardayız ya. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.